Cumhuriyet fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Bu kadar bile yetiyor, değil mi? Çok güzeller. Evet, değerli müdürümüz, sevgili idareci arkadaşlarım, değerli öğretmen arkadaşlarım, değerli velilerimiz. Ayaklarınıza sağlık sevgili arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Cumhuriyetimizin 102. yılını kutlamak için, Cumhuriyeti anlamak için, çocuklarımızla birlikte geleceği yaşatmak için, Atatürk'ü bilmek, onu anlamak için minicik bir çalışma hazırladık sizlere. Çok heyecanlıyız. Kusurumuz olursa affola. Evet, istedim ki bu sefer İstiklal Marşı'nı çocuklarım okusun. Çocuklar.
Korkma, sönmez bu şafaklarda giden al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten ey sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız son derler. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Pırıl pırıl beyinler harika. Çok mutlu oluyorum onları böyle görünce.
Cumhuriyet Bayramı geldi bize ne mutlu. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu. Sokaklarda, evlerde al bayrak dalgalanır. Onun o al rengini bütün bir dünya tanır. 29 Ekim'i karşılarız neşeyle. Çünkü bugün
Bayramlaşmaya geldik. Çocuklar hazır. Eller. Eller.
Yurdumuzun, dünyanın En mağrur ve en medeni milletleri seviyesine çıkaracağız.
İnşallah.
Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir.
Emanetiyle mücadele daha nice güzel
Evet, bir marşımız daha var. Hazır. Olmadan olmazdı. Parla. Poyraz. Poyraz. Yavaş.
Çocuklarıma sormak istiyorum, mikrofonu vereceğim. Acaba onlara göre Cumhuriyet nedir? Çok merak ediyoruz.
Doğruluktur.
Bir dakika. Bir daha.
Doğruluktur. Sanattır. Kardeşliktir. Vatandır.
Korkmamaktır.
Şereftir. Bilimdir. Sevgidir. Adalet. Eşitliktir. Millettir. Egemenliktir. Bayraktır.
Dostluktur.
Uygarlıktır. Yemektir. Emektir. Tutuktur. Gençliktir. Aydınlıktır. Akıldır. Akıldır.
Gelecek.
Gelecek. Özgürlüktür. Bağımsızlıktır.
Hayvandır.
Umuttur.
Peki bir daha soralım. Çocuklar, Cumhuriyet nedir?
Bir çift mavi gözlü Cumhuriyet Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Nazar değdi. Açalım. Evet, Atatürk ve silah arkadaşlarına bu ülkeyi bize emanet ettikleri için tekrar çok teşekkür ediyoruz. Saygı, sevgi, minnetle anıyoruz. Nice yüzyıllara diyelim. Ayaklarınıza sağlık. Bu kadar.
Sizden ricam daha fazla şey zarar görmeden.
Şeker değil. Şeker lazım ama. Şeker iyiymiş yani.
Cumhuriyet, fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Gel bakalım. Anneni bul.
Ayaz gel. Hemen çıkalım. Gel şuradan. Şuradan şöyle geçelim. Gel.
Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.
Cumhuriyet fikirlerde
Fikirlerde, ve ruhlarda yarattığı
ve ruhlarda yarattığı
güvenlik itibariyle
güvenlik itibariyle
büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.